Selamünaleyküm. Şu an gece gece Bitlis'te bisiklet sürüyoruz. Hayır hiç hayra alamet değil. Sokaklar gördüğünüz gibi altımıza sıçıyoruz gençler. Ananı satayım. Oğlum telefonu bir düştü. Ananı sikeyim. Ne yapıyorum? Geri dön, geri dön, geri dön.
Geri dönme. Niye korkuyorsun? Korkacak bir şey mi? Bu ne lan?
Yanımda Musti var. Arkadaşım Mustafa. Bu videoya gel. Videoya ben şu an dışarıdayım.
Karanlık olunca ben bak
Ananı satayım. Araba geliyor. Vallahi de araba geliyor. Bir dakika gençler, bir dakika. İşte buranın da bu yana. Oğlum şurada bir yokuş var. Anasını satayım.
ben
A arkadaşlar şuraya bir gitsek sıçıyoruz altımıza gençler. Karşıda medrese var. Biz buraya gidince
medrese belki bizi korur.
ananı sikeyim, ne oluyor? Gençler ben böyle işin amına koyayım. Tövbe tövbe. Şimdi ne?
Videoyu kapattın mı? Kapattın mı?
Kapatmam, devam ediyoruz oğlum.
Aynen.
Gençler bu vallahi Bitlis'te hayra alamettir değil. Geceleri eskiden buraların ışıkları yanıyordu gördüğünüz gibi. Burada direk falan var. Ama artık yanmıyor. Vallahi yapacak bir şey yok.
Arkamıza etmesek iyi mi?
Şimdi şurada ışık yanan polis lojmanı gençler. Biliyorum kameranın çek şeyi kötü olabilir. Geri de çekiyor olabilirim. Bir, bir kamerayı açma bir şey.
Işığı aç.
Harbi lan. Gençler bir saniye. Şöyle. Bir dakika.
Yavaşlayalım girelim.
Açılmıyor. Tamamdır.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Tam neyse şey geldi.
Oyla şunun güzelliğe bak. Oğlum gençler işte sıkıntı yok. Kameranın şeyi kötü. Hani telefonum iyi telefon değil. Anlatabiliyor muyum?
Ben şuradan mı?
Şuradan geçeceğiz, gel. Ay su geçme sesine bak. A S M R'ye vurur. Gençler kamerada bu ışıklar beyaz görünüyor ama sarı. Piyasa yapıyoruz. Ananı sikeyim.